TENMAK. Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu TENMAK, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile ilgili ve özel bütçeli bir kurum olarak iki bin yirmi yılında kamu tüzel kişiliğini haiz şekilde kurulmuştur. Enerji, maden, iyonlaştırıcı radyasyon, parçacık hızlandırıcıları ve nükleer teknoloji alanında ülkeye ve insanlığa hizmet etmeyi, Türkiye'nin rekabet gücünü artırmayı ve sürekli kılmayı amaçlayan TENMAK, inovasyon ihtiyacını karşılamayı, yeni ürünlerin üretimini ve var olanların geliştirilmesini sağlamayı kendisine ilke edinmiştir. Bunlarla beraber araştırmacılara bilimsel ortam temin etmek, kamu ve özel hukuk kişileriyle işbirliği halinde bilimsel araştırmalar yapmak, yaptırmak, bu araştırmaları koordine ve teşvik etmek, araştırma ve geliştirme faaliyetlerine katkı sağlamak, bilimsel, teknik ve idari çalışmalar yapmak, yaptırmak, düzenleyip desteklemek, işbirlikleri kurmak ve bunları koordine etmeyi de kendisine misyon edinmiştir. Merkezi Ankara'da bulunan kurum bünyesinde Nükleer Enerji Araştırma Enstitüsü, Bor Araştırma Enstitüsü, Nadir Toprak Elementleri Araştırma Enstitüsü, Temiz Enerji Araştırma Enstitüsü, Enerji Araştırma Enstitüsü ile koordinatörlükler bulunmaktadır. Nüken. Nükleer enerji ile ilgili tüm alanlarda çalışmalar yapan TENMAK Nüken, parçacık hızlandırıcıları ve nükleer güvenlik de dahil olmak üzere stratejik öneme sahip birçok görev üstleniyor. Atomun çekirdeğinin keşfiyle birlikte ortaya çıkan bütün teknolojilerle ilgili çalışmaları çatısı altında toplayan TENMAK Nüken, bu alanla ilgili yeni teknoloji geliştirme uygulamalarını ülkemize getiriyor. Gerektiğinde üretiyor, üretim sonrası sürecin takibini yapıp, işlediği verileri raporlayarak diğer bütün kamu kurumlarına ve topluma anlatıyor. Tıp alanında tanı koymayı sağlayacak maddeyi üretmenin yanında tanı ve tedavi ile ilgili her türlü cihazın geliştirilmesi, gıda ürünlerinin ışınlanması, tıbbi materyallerin sterilizasyonu, nükleer teknolojiyi ilgilendiren tüm ölçümlerle bu işlemlerde kullanılacak olan aletlerin imalatı, tasarımı ve takibi TENMAK Nüken tarafından yapılıyor. İçtiğimiz suyun ve tükettiğimiz tarımsal ürünlerin radyasyon kontrollerini düzenli bir şekilde yaparak vatandaşlarımızı koruyan TENMAK Nüken, bütün kritik noktalarda bulunan kendi üretimi cihazlarla ölçümler yaparak dışarıdan gelecek tehditlere karşı ülkemizin nükleer ve radyolojik güvenliğini sağlıyor. Ülkemizin en önemli kurumlarından olan TENMAK Nüken, yarım asırlık bir teknik birikimle devletimizin menfaatleri doğrultusunda çalışmalarına ve araştırmalarına var gücüyle devam ediyor.
Boren. TENMAK Boren, ülkemizde ve dünyada bor ürün ve teknolojilerinin geniş bir şekilde kullanımını amaçlarken, yeni bor ürünlerinin üretimini artırmak adına çalışan stratejik öneme sahip bir kurumdur. TENMAK Boren, bor ve ürünlerini kullanan, bu alanda araştırmalar yapan kurum ve kişilere gerekli bilimsel ortamı sağlayarak onlarla işbirliği yapmaktadır. TENMAK Boren, bor ürün ve teknolojilerinin geliştirilmesi ve kullanım alanlarının yaygınlaştırılmasına yönelik projeleri destekleyerek patent süreçlerinin takibini yaparken gerekli gördüğü ürünlerin de üretimini gerçekleştirmektedir. Bor mineralleri, çeşitli madencilik yöntemleri kullanılarak elde edildikten sonra fiziksel veya fiziko-kimyasal işlemlere tabi tutularak zenginleştirilmiştir. Sürecin sonunda konsantre bor olarak adlandırılan ürünler elde edilir. Konsantre veya tüvenan cevher, kimyasal süreçlere tabi tutularak rafine edilir ve çeşitli rafine bor ürünlerine dönüştürülür. Bilinenin aksine bir yakıt türü olmayıp kimya, malzeme, tarım, inşaat, nükleer enerji, savunma sanayi, temizlik, sağlık sektörleri başta olmak üzere sanayinin iki yüz elliden fazla alanında kullanılan bor, çeşitli bileşikler oluşturma kapasitesi nedeniyle sanayinin vazgeçilmez ham maddelerindendir. Ulusal kaynağımız olan bor cevherinden bilgi ve teknolojiye dayalı ürünler üreten TENMAK Boren, toplum faydasını gözeterek Ar-Ge çalışmaları yapmakta, üniversiteler, kamu araştırma kurumları ve özel sektörle işbirliği içinde projeler yürütmektedir. Ulusal kaynağımız olan bor cevherinden bilgi ve teknoloji alanında ekonomik değer üretilmesini hedefleyen Bor Araştırma Enstitüsü, ülkemizin iki bin yirmi üç hedeflerine katkıda bulunmak için bilim, Ar-Ge ve yüksek enerjisiyle çalışmalarına devam etmektedir. Naten, dünyada en önemli ham maddeler kategorisinde yer alan ve ileri teknoloji ürünlerinin yapımında kullanılan nadir toprak elementleri, periyodik tabloda lantanitler grubunda yer alan on beş elementin yanı sıra benzer kimyasal özellikler gösteren itriyum ve skandiyum elementlerinden oluşmaktadır. Artan talep nedeniyle iki bin yirmi beş yılında iki yüz yirmi bin ton, iki bin otuz beş yılında ise üç yüz elli bin ton ham maddeye ihtiyaç duyulacağı beklenmektedir. Yeni kaynaklar bulunamaması durumunda gelecekte bazı nadir toprak elementlerinde arz sıkıntısı yaşanacağı bilinmektedir. Bu nedenle milli enerji ve maden politikası konusunda yerli kaynaklarımız kullanılarak nadir toprak elementlerinin elde edilmesi ülkemiz adına büyük önem arz etmektedir. Ülkemizde bu alanda çalışmalar yapmak üzere kurulan TENMAK Naten, tüm ekosistemle birlikte hareket ederek üst politika belgelerimizde yer alan nadir toprak elementleri üretimiyle ilgili hedeflere ulaşmak için her geçen gün daha büyük bir güçle çalışmaya devam etmektedir.